Herkese selamlar, ben Barış. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özür dilerim. <clears throat> Evet, kaldığımız yer. Yine <laughs> gördüğünüz gibi her şeyimi kırdım. Sizleri sıkmak istemedim. Ee, gittim orada yattım. Gece yaptım havayı. Savaştım da savaştım, savaştım da savaştım. Bayağı bir uzun savaştım. Her şeyim kırıldı. Kırılana kadar hatta savaştım. Ee, işte şunlara kırk bir level yapabildim kendime anca. Şunlara biraz efsun basacağız. Ee, efsun dedim yine, pardon. Büyü. Büyü basacağız. Şuna basayım. Ee, bir de şuna. Hatta belki size de basabilirsem. Hani level yeterse basayım. Ee, yanımıza torç alabilirsek iyi olur. Ee, ama yatmamız lazım ilk önce. Evet. Evet arkadaşlar, biraz bekleyelim lütfen. Hafif bir bekleyelim azıcık. Ee, biraz daha lütfen. Hemen başlattım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak e, torç alacaktık değil mi? Evet. Evet. Torç, torç. Şöyle iki tane. Şöyle iki tane. Torcumuz hiç yok. Güzel. Şöyle. Güzel. Aşağı inelim mekanımıza. Yakın bir zamanda büyük çatışma olacak. Ee, o yüzden buraları bir aydınlatalım. Şöyle. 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 Ve de şöyle. Heh. Şimdi sen bunu al bakayım, kaç basıyorsun? sekiz mi? He, dur, karanlıkta o zaman. Ee, doğru doğru karanlıktı aynen. Karanlık olması lazım. Ee, şu an bende parlaklık fullde olduğu için fazla karanlık olmayabilir ama şu an kapkaranlık. Evet, gördüğünüz gibi on altılara çıkmış bulunuyor. Bence ben abartmadan on altı basayım hepsine. Hem yeter belki. Basayım. Şöyle hasar koruması üç. Güzel. Hoş.
Koruma iki. İyi, iyidir. Kaç levelimiz kaldı? dokuz. Elmas kaskımıza basalım onu da. dokuz kaldıysa bari bir en azından yedi çıkar. Patlama koruması bir. Güzel. iki levelimiz kaldı işte. Elimden gelen budur arkadaşlar. Daha fazla da bir şey yapamayacağım. Çok uğraştım ya. Sabahtan beri uğraşıyorum kasmaya. Ah, dur, oyun dondu. İskeletlerle uğraşıyorum. Mağaralara falan bir bakayım dedim. Açık yerlere bayağı uzaklaştım. Çok kötü durumda. Şöyle. Bu şekil. Neyse ya. Bu da iyidir. Şu an X P'miz yok. Daha da ben X kasamayacağım arkadaşlar. Çok zor ya. Allah öldüm bittim. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir dakika, nedir şeylerimiz olmuş. Tamam tamam. Biraz, e, şu an istila olmadığı için biraz şeye geçelim diyorum ben. Ee, siz söyleyin adını, unuttum ya. Hem söyleyemiyorum. Ama önce bir şey yapayım. Neyden zırhlar falan hep gitti abi. Elmas kılıcımız var. Ee, Rabi. Rabi'yi başka nelerde kullanabilirim ki? Kürek, balta. E tamam. Küreğe kullan gitsin ya. Ne yapacağız? Mezara mı götüreceğiz sanki? Şöyle bir lag olmasa. Hı. Şöyle. Şöyle ha. Güzel. Son kalan iki tane şeyimizi şuna bassak acaba? Ne çıkar bakalım. Pek bir şey çıkacağını ummuyorum da. Dur. Oba güzel. Lag'a bak. Evet. Ha. Basıyoruz. Basıyoruz. Bir daha basıyoruz. iki. Çat. Oba iyi verimlilik, kırılmazlık. Güzel. <laughs> Vallahi iki levele göre, göre şey çok iyi oldu bu. Vallahi güzel. Gel bakalım. Birazcık aksiyon istemiyorum arkadaşlar ya. Ee, şöyle ki zorluğu barışçılığa alacağım. Aksiyon istemiyorum pek.
Ee, şimdi niye aksiyon istemiyorum? Tabii ki şundan dolayı. Evet. Bu birikleri yapacağım. Bu birikleri nasıl yapacağım derseniz. Onları da nasıldı? Ha, şu grot'tan yaparak. Grot'ta işte kil bulacağız. Kum, bir de çakıl. Onları birleştirince grot oluyormuş. Garip. Bunların madeni de var da yani burada çıkmadı. Sonradan yüklediğim için. Burada çıkmıyor arkadaşlar. Ee, kil. Kil hemen zaten belli şeylerde olur. Gördüğünüz gibi tam önümüzde var. Kum alırım birazcık. Biraz çakılı nereden bulacağım? Aa, biliyorum nereden bulacağımı. Evet, çok iyi biliyorum. Kalenin önünden tabii ki de. Nereden bulabilirim başka? Evet. İyi iyi, güzel. Bunları küp küp yaparım ben. Bayağı bir toplayacağım ya. Şöyle şöyle. O fırının malzemelerini en azından toplayalım da. Hop, ölme. Malzemeleri en azından toplayalım da arkadaşlar. Fırını da sonra kurarız artık. Çünkü kuruluşunu tam bilmiyorum. Onun da videosuna bir bakacağım. Evet. Şurada da biraz kil var. Oraya doğru da bir gideyim. Sanırsam kilo. Ee, bakalım bakalım. Taş mı kil mi? Kil. Güzel. Güzel, bayağı kil varmış. Evet, su bizi ittiği için şu an çok güzel bir <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Maceranın içindeyiz yani. Killerin hepsini de harcamak istemiyorum şu an. Birazcık da kum toplayalım arkadaşlar da şuradan bir çıkabilirsem. Çıkamadım. Evet, çıktım. Ama F P S düşüşlerde yani. Sanki ne yaptık? Değil mi? Değil mi yani? Bir düzel, bir kendine gel. Abartılacak bir şey yok. Heh, biraz kendine geldi. Şöyle yeşil çokobomuz orada. Ben şöyle hafif Ha. Ona nasıl çıktım farkında değilim. Yalnız abi hiç kırılmıyor abi. Şuraya bak. Daha şeyde. Full'de. <clears throat> Şöyle biraz bekleyelim. F P S beyefendiyi bekleyelim. Evet. Güzel. Güzel. İyi, güzel. Çok hızlı kazıyor ya. Evet. Demir de bulduk sanırsam. Aynen. Alırız ya. Acelesi yok. Şimdi alırsam su taşar kesin. Killerin hepsini kullanmak istemiyorum ya açıkçası. Belki başka bir şeyde de lazım olur. Çok güzel kasıyor oyun şu an. Demiri de alayım da ben yavaş yavaş kaçayım. Evet. Bay bay. Şöyle gidelim. Denizleri ya işte yani. <clears throat> Şöyle gidelim de. Hadi be, kasma. Güzel. Şu kaleyi var ya bir bassalar. Elim ayağım titriyor vallahi. Bassalar var ya ne güzel olacak. En azından birkaç tane serseri pataklarız. Hop hop. Şimdi. Ha gra ha tamam dur. Onu da hemen kolay yoldan şuradan alacağım. Hemen kusura bakmayın arkadaşlar. Allah hiç maden falan giremem. Biraz buraları bozacağım ama. Ya altmış dört tane şey veririz yine yaparlar. Boş ver. Aman. Bakalım kaç tane oldu? otuz beş. Bir altmış dörtlük yapayım en azından. Lan bir kıramadım. Ha. Şöyle shift'e basalım. Güzel. Kır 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 kır. Çok güzel. Ee, bir altmış bir oldu. altmış iki, altmış üç. Şöyle de altmış dört. Aynen. Tamam, biraz fazla kazayım da en azından. Heh. Tamam, biraz yol gitti ama idare edin artık. Toprakla kapatırız neyse.
Hop. Evet. Şimdi o an. Evet. otuz iki. otuz iki. Ver bakalım. Güzel. altmış, yetmiş. Dur bakayım bir dakika nasıldı? Ee, ha tamam. Çakılları şöyle. Kumları şöyle. Tamam. Tamam tamam. Yalnız akşam oluyor da neyse. Şunlar şöyle. Ee, çakıllar şu şekil. Ee, ondan sonra şuraya. Kumlar böyle. Hop ve evet. Süper. Çakılımız yetmedi. Olsun. Hayırlısı. Kum yeter bu kadar bize ya. Abartmaya gerek yok. iki o bayağı çıkmış abi. Bunlarla yaparız herhalde. Şöyle bir yatayım. Bunları da ısıttığın zaman sanırsam birik oluyorlar. Dur bakayım birik mi oluyorlar? Aynen, ısıttığın zaman da tamam. O zaman ee, bekle. Bu yetmez. Şu odunları komple ver bana. O zaman şimdi abi şuradan otuz ikiye alayım. Sen şunu ısıt. Tamam mı? Sizler de şunu ısıtın. Hadi bakayım. Şu odunları da çevirelim hatta. Bunun kurulumuna da bakacağım. Birikleri yapalım sadece şimdi. Kurulumuna da bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birikler oluyor. Güzel. İyi, hoş. Hemen bekleyelim biraz. Ya da bekleyeceğimize başka bir şeylerimizi yapalım. Ee, ne yapsak diye düşünüyorum. İşte o fırın gelse iyiydi de onu kuracağım. Yani video olmadığı zaman kurayım. Çünkü biraz zorlanabilirim arkadaşlar. Hani video başkasının videosunu izleyerek yapacağım. Tek tek bakarak. Belki biraz zorlanabilirim. Hemen evin yanına kurarım. Sonra da size şey yaparım. Gösteririm. Hemen şöyle bekleyelim. Kaç tane olmuş hemen bir bakayım. Ee, koymadım mı? Bana mı öyle geliyor? Ha, yanlışına mı baktım yoksa? Aynen yanlışına bakmışım. altı tane olmuş. Onlar bir iki dursun. Biz ne yapalım biliyor musunuz mu? Şöyle bir gezelim.
Ee, şunları merak ettim ya. Altını doğurtamadık daha. Şöyle tarlamıza bir bakalım. Büyümüşler sanırsam şunlar arkadaşlar ya. Evet. Evet, bunlar büyümüşler. Susuz da büyüyorlar ya, süper oluyor ya. Bunlardan daha çok şeyler yaparız herhalde. Modla gelen bir şey var mı acaba? Bir baksak mı? Hani bunlarla daha farklı bir şeyler yapabilir miyiz? İksirden başka bir şey yapamayız herhalde. Dur bakacağım. Dur. Ha, şöyle ki nedir var? Hmm, nedir var? Hiçbir şey yapamıyoruz iksirden başka. Evet. Olsun. O da güzel. Yalnız şunları birleştirmek istiyorum ya. Şurada üretim ne olmuş, onun durumuna bir bakalım. Abi çok hızlı gidiyor ya. Bayağı bir hızlı gidiyor. Güzel. O da güzel. Şu killere de bir bakayım hemen neler yapabiliriz. Tuğla yapabiliriz ısıtarak. Hmm, güzel. Tuğladan ev falan da yapabiliriz aslında. İyi fikir. Evimizi biraz güzelleştirebiliriz aslında. Hmm. Şey düşünüyorum ben. İstilacılar e, gelmeden biz mi bassak acaba istilacıları? Yanıma böyle zaten kitaplıkları biliyorsunuz. Kırdığım zaman altı bin para geliyor işte, altı bin gold falan. Giderim birkaç tane asker alırım yanıma. Sonra onlara basmaya gideriz. Nasıl fikir? Yani yorumda yazarsanız sevinirim. Hani olur öyle yap falan derseniz sevinirim. Ya da yapma diye söylerseniz sevinirim. Bir se-, yani hani bir cevap alamazsam bildiğimi yapacağım arkadaşlar. Ona göre söylemiş olayım. Hani asker alıp saldıracağım. Siz yine hani yapın, yap ya da yapma gibi bir şeyler söyleyip de hani kendi düşüncenizi de belirtebilirsiniz. Şu farm guide'de bedava bir şey olacaktı sanırsam. Tavuk muydu o? Aynen. Bakalım tavuk nerede lan? Göremiyorum.
Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle uçtuğumuzda süzülüyoruz. Ama belli bir süre sanırsam bu. Ha, burada tavuğumuz. Tavukçuk, ne yapıyorsun? Şöyle göstereyim ben size. Mesela tarzanlık mı yapmak istiyorsunuz? Şöyle iki kere W. Süper. Gerçekten güzel bir şey. Evet. Güzel. Aslında şunların setlerini yapabilirim. Saddle'larını. Ee, yapalım. Sed, ha. Chocobo işte deri, ip. Tamam. Yok mu bizde abi? Olması lazım. Eminim. İp aynen. Deri, evet. Bir de kanat. Kanat kırk bir tane var maşallah. Hemen yapalım abi. Evet, bir kasma meydana geliyor. Şöyleydi. Şöyle. Bir de böyle. Hemen yapalım. Kimin üstüne koysak? Beyazlar ne işe yarıyordu? Dur bakalım. Beyaz iki tane var çünkü. Ee, beyaz. Ha. Climb diyor. Water like, hem su ile ilgili bir şey sanırsam. Hem su hem de faster diyor. Hızlı mı gidiyor diyor. Anlamadım, dur. O zaman beyazların birisine bineyim ben arkadaşlar. Hop. Hadi gidiyoruz. Bakalım senin şeyin ne? Ana, hafif uçuyor bu. Lan oğlum zaten kasıyor ya. Çık, boğulma sakın. Dur lan dur. Üf, süper kastı ha. Ben uçurmayayım en iyisi. Şöyle bir dakika, F P S bir değişsin. F P S çok kötü şu an. Ha, şu an biraz düzeldi gibi. Yukarı, yukarı. Hilo. <laughs> İşte bunun bir de altınını düşünün arkadaşlar. Daha çok uçuyor. Hem uçuyor hem de suda yüzebiliyor herhalde bu sanırsam. Ben öyle anladım. Dur. Shift'e bir de sağ klik yapınca mı iniyordun? Yok. Nasıl iniyordun sen? Bu uç, uçma değil bununki. Tırmanma mı lan yoksa seninki? Uçma abi ya, ne tırmanması? Bırak beni. Tamam lan, bırak beni, bırak. Oğlum bırak bırak, tamam. Tamam eyvallah, bırak kardeş.
Bırakır mısın canım? Abi bu ne sıkıntılı bir şeydir ya. Bırak beni lan, bırak bırak. Enter. İnemiyor. F. Lan bırakır mısın beni? Dur ya, elim boşken deneyeyim bir. Ha, eliniz boşken deneyin arkadaşlar. Benim gibi salaklık yapmayın. Evet, ben de burada kaldım. Tavuk ne haber? Güzel güzel. Benim gibi bir mallık sakın yapmayın arkadaşlar. Neyse, çok havaların arasında kalayım. Bir dahaki bölüme şey yapacağım arkadaşlar. O fırını kurmuş olacağım. Ona yavaş yavaş geçmiş olacağız. E, Lav'ı belki bulamazsam Game Mode'dan alabilirim arkadaşlar. Hani açık açık söyleyeyim. Saklım gizlim yok sizden. Şöyle bir kendimi göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Tavukçuğumuzla beraber sizlere saygı sevgi gönderiyoruz. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.